Geldiğimiz noktada artık Gazze konuşmuyoruz. Sanki Gazze'de kırk beş bin kişi öldürülmemiş, katledilmemiş gibi. Sanki bu kırk beş binin yaklaşık olarak yirmi bini çocuk değilmiş gibi. Sanki bu kırk beş binin içerisinde on iki bin kişiye yakın öldürülen, katledilen kadın yokmuş gibi. Dünya böyle yaşıyor, yaşamını sürdürüyor. Buna yaşamak denirse eğer. Peki ne oluyor? İsrail, ben terörle mücadele ediyorum, teröristleri avlıyorum diye bir söylem geliştiriyor. Ve o söyleme aralarında ülkemizde de bazı kişilerin de olduğu dünyada birçok kişi onay veriyor. Hamas'ı terörist ilan ettiler. Hizbullah'ı terörist ilan ettiler. Oraya kadarını anlarsınız da peki Gazze'deki o çadırların üstüne misket bombası, alev topları atarken, çocukları katlederken terörist mi avlıyordunuz dendiğinde buna bir cevap yok. Ve şimdi geldiğimiz noktada artık Gazze konuşulmuyor. Artık Lübnan, Beyrut konuşuluyor. Şimdi geldiğimiz noktada ilk hedefleri, yani İsrail'in ilk hedefi Litani Nehri. Şu mavi ile gördüğünüz Litani Nehri. Bunu askeri uzmanlar şöyle değerlendiriyorlar. Litani Nehri'ni ele geçirirse eğer İsrail, önümüzdeki süreçte su sorununu çözecek. Peki su sorununu çözmesi ne anlama geliyor? İsrail'in burada yayılma hedefi varsa eğer suya ihtiyacı olacak. Dolayısıyla bu yayılma hedefini gerçekleştirmesi için tıpkı iki bin altıda, tıpkı seksende yaptığı gibi Litani Nehri'ni ilk hedef olarak alması lazım. Peki gelebildi mi Litani Nehri'ne? Şu anda geldiğimiz noktada Litani Nehri'ne yaklaşmaktan dahi çok uzak. Yaklaşık olarak dört kilometre ilerleyebildiğini görüyoruz İsrail'in. dört kilometre. Yani kara operasyonu yapıyorum dediğinden bu yana, iki haftadan bu yana İsrail dört kilometre ilerleyebildi. Bu bir başarı mıdır? Oturalım tartışalım. Bu işi bilenler e, mutlaka bununla ilgili yorum yapar. Ama bu işi bilmeyenler, yani bizler de bir şey söyleyebiliriz. İki haftada dört kilometre ilerlediyse acaba böyle mi? Şimdi Beyrut'u adım adım yok ediyor diyor e, bizim K J'mizde arkadaşlar ama Beyrut'u adım adım yok ederken kendi de yok oluyor. Hizbullah'ın gerçekleştirdiği saldırı İsrail'i adeta Aparkat yemiş boksör gibi yaptı. Öyle bir sert darbeydi ki bu, İsrail neye uğradığını şaşırdı. Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı e, ve haliyle zalim Netanyahu ardı ardına açıklamalar yaptı. Öyle canları yanmış olacak ki Netanyahu acımasızca saldıracağız diye bir açıklama yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ee, ben devletim diyen bir yapının başındaki isim acımasızca saldıracağız diyor. Bu nasıl bir açıklamadır? Bu neyi ifade ediyordur? Kararı kamuoyuna bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.